Misaki'den çok güzel hareketler. Misaki savunma oyuncularından teker teker sıyrılıyor.
Çok güzel. Devam et Misaki.
Bu defa sanırım Tsubasa'ya pas verecek.
Tsubasa!
Tsubasa'nın nesi var böyle? Onu takip etmekte zorlanıyor gibi. Acaba çekindiği bir şey mi var? Bu gerçekten çok garip.
Tsubasa!
Tsubasa!
Misugi bir anlık dalgınlığından istifade edip topu Misaki'den alıyor.
Ne oluyor Tsubasa? Mücadeleci tavrını tamamen kaybetmiş gibisin.
Misugi topu Tsubasa'ya doğru sürüyor. Ama Tsubasa öylece bekliyor.
Lütfen Tsubasa, oyna artık. Ne bekliyorsun? Harekete geç, hadi.
Tsubasa! Jun!
Misugi Tsubasa'nın yanından geçip gidiyor. Tsubasa topu almak için hiçbir şey yapmadı.
Bu maç bitti.
Tsubasa!
Tsubasa!
Neler oluyor?
Misugi Sanada'ya pas veriyor. Sanada hızla rakip kaleye doğru gidiyor. Ve şutunu çekiyor. Yine topu ağlarla buluşuyor. Ve gol oluyor. Musashi bir gol daha atıyor. Durum artık 3-1. Musashi takımı aradaki farkı 2'ye çıkardı.
Hayır olmaz. Misugi'yi yenemem. Bu maç böyle olmamalıydı.
Tsubasa! Tsubasa!
Tsubasa.
Nankatsu oyuncuları şaşkın bir haldeler. Nankatsu bu maçı kaybedecek gibi görünüyor. Kaptanları Tsubasa'nın kötü oyunu takımı fazlasıyla etkilemiş durumda.
Tsubasa, çok üzgünüm. Seni son gerçek rakibim olarak görüyordum ama sen bana hayal kırıklığı yaşattın. Bu son maçın çok çekişmeli geçeceğini hayal etmiştim.
Nankatsu hiçbir şey yapamıyor. Bizi bu halde yenmeleri mümkün değil çocuklar.
Evet, çok doğru, bizi yenemezler.
Ayağa kalk Tsubasa. Sana ayağa kalk diyorum.
Ha?
Maç bu şekilde mi bitsin istiyorsun? Bütün çabalarımızı boşa mı çıkartacaksın? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Nankatsu bu maçı kazanmak zorunda. Neden bu kadar kötü oynuyorsun?
Ama Wakabayashi.
Wakabayashi.
Oynasana.